71 evlerdeyiz. Odunpazarı Belediyesi'nin iftar çadırındayız. Başkan da şimdi bizle birlikte olacak az sonra. Az önce Emek'teydik biliyorsunuz. Emek'teki iftar çadırında kapalı pazar yerindeydik. Şimdi 71 evler.
Cihan Bey, hoş geldin.
Başkanım nasılsınız?
Sağ ol, siz nasılsınız?
Afiyet olsun.
Sağ ol, sen nasılsın?
Allah kabul etsin.
Şapkaya sahip çık bak. Seçimden sonra alırım. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Şapkayı kaptırmadık, senden dursun. Tamam mı? <laughs>
Şapka isteniyor mu başkanım? Bizde mi diyor?
Yok. Evde toplantı yaptık da şapka orada kalmış.
Ha.
<laughs> Hadi görüşürüz abi. Buyur.
Sesimizde sıkıntı var mı Rahmi? Yok.
Şöyle yapıyorum. Evet.
Başkanım yemek yiyordunuz. Biz de rahatsız etmek istemedik aslında.
Tamam. Bitti.
Nasılsınız? Afiyet olsun.
Sağ olun. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Seçim telaşı, koşturması, bir yandan Ramazan.
Evet. Evet, evet.
Bu sene 4 ayrı noktada sabit çadırımız var.
Evet.
Onlardan birindeyiz. 71 evlerdeyiz şu anda.
Evet. 71 evlerde. Şimdi bu sene niye böyle yaptık? Bir kere tabii genel seçim var diye öyle düşünüyor insanlar ama seçim olması önemli. Her yıl biz yapıyorduk bunu. 4 tane sabit çadır yapmamızın sebebi yoksulluğun dibe vurmuş olması. Derin bir yoksulluk var. Buralar her gün
Dolup taşıyor.
dolup taşıyor ve biz de Odunpazarı Belediyesi olarak bir derece katkı sunmaya çalışıyoruz. Bu para bu insanların parası. Bu insanlar adına Eskişehir'e, Odunpazarı'na gelen para doğru yere kullandığımızı tahmin ediyorum.
4 noktadayız. Bir de gezici bir ekibimiz var herhalde. Gezici ekip Emek'teydi. Biz az önce oradaydık.
Şimdi o kapalı pazar yerlerinde birer gün her yıl yaptığımız için onları da işte bugün, yarın da Gündoğdu kapalı pazar yerinde yapacağız.
Hı hı.
Ondan sonra o bitecek. Sabit pazar, sabit çadırlarda devam edecek.
Biz geldiğimizde burası tamamen doluydu. Şimdi tabii yavaş yavaş
Evet, bugün burada bir 5-600 kişi olduğunu söyledi arkadaşlar. Yani her gün işte ortalama burası 700 kişi sanıyorum. Osman Gazi Üniversitesi'nin önünde var bir, orası biraz yoğun oluyor.
Hicri Sezen meydanında var.
Gençler var. Hicri Sezen var. Onun için bir de belediyemizin önünde var. Dolayısıyla ortalama biner kişi tahmin ediyoruz.
Yani neredeyse 4000, 5000, 4000 civarı iftar yapıyor.
4000 civarında. 4000 civarında, evet.
Evet başkanım, Ramazan ama aynı zamanda da seçim.
Evet, seç.
Seçimi biraz siyasette sizi bulmuşken konuşmalıyız.
Ben siyasetten çok anlamam.
<laughs>
<laughs>
Siyasetten anlıyorsunuz ki iki tane çok zor seçim kazandınız.
Evet.
Üçüncü zor seçime gidiyoruz gibi.
İnşallah, inşallah.
Nasıl ortam, hava? Sayılı günler var artık.
Yani şimdi 20 günün altında kaldı galiba. Biz bu seçimi alırız. Farklı da alırız, öyle görünüyor. Çünkü ben bu işi bilen bir politikacıyım. Geçmiş seçimleri kıyaslıyorum. Geçmiş seçimlerde kahveye girdiğimiz zamanki ilgiyle şimdiki ilgiyi kıyaslıyorum. Çok farklı bir sonuç elde edeceğimizi görüyorum.
Bu ekonomik kriz nedeniyle ya da insanların yaşadığı sizin tabirinize derin yoksulluk nedeniyle bu seçimi alırız, alabiliriz diyorsunuz.
Evet. Çok farklı alırız. Yani niye öyle olur? Çünkü Türkiye'de emeklilerin çok perişan bir durumda olduğunu net olarak görüyorum. Ve o emeklilerin de bir biçimde bu tepkilerini dile getireceğini hissediyorum.
Hı hı. Sizin hisleriniz kuvvetli.
16 milyon emekli. İşte eşi ya da çocuğuyla beraber 30 milyon neredeyse.
Hı hı.
Ve bunlar 10 bin lira maaş alıyor. Bunların %60'ına yakını 10 bin lira maaş alıyor. Dolayısıyla çok ciddi bir sıkıntı var. Ama asgari ücretle çalışanların da yoksul sayıldığı bir ülkedeyiz.
Hı hı.
Onlar da zor durumda çalışıyorlar ama doyamıyorlar, doyduramıyorlar, çoluğunu çocuğuna bakamıyorlar. O nedenle bu sessiz bir seçim kampanyası, dikkat ederseniz kimsenin sesi çıkmıyor. Bu evet, seçmen nezdinde bir sessizlik var.
Seçmen nezdinde mi?
Çok ciddi bir tokat atacaklarını tahmin ediyorum.
Odunpazarı deyince aklımıza şu geliyor. Solun kalesi. Gerçi bunu stüdyoda bir yayında daha detaylı konuşacağız ama siz buna itiraz etmiştiniz yaklaşık 5 yıl önce. Odunpazarı da çok değişti arkadaşlar demiştiniz. Mesela Emek 71 Evler 2019'da oylarınızı çok ciddi artırdığınız bir yerde.
Evet.
Yani sürpriz sayıldı en azından bizim için.
Evet.
Şu anda nasıl görüyorsunuz bu bölgeyi?
Şimdi hiçbir yer bir yerin kalesi değil. Bunu net olarak bilmemiz lazım. Şimdi solun kalesi niçin öyle deniyordu? Yıldıztepe vardı.
Hı hı.
Geçmişten beri Büyükdere vardı. Şimdi Gültepe vardı. Yıldıztepe'nin nüfusu 10 bin.
10 bin.
Yani bunun hepsini alsanız Emek 58 bin nüfusu var.
En büyük mahallesi Eskişehir'in.
71 evler 30 bin. İkisinin toplamı 90 bin.
Ihlamurkent, Vadiçayırı yeni kuruluyor artık.
Kurun sayın Yıldıztepe, Gültepe, Yenikent, işte Cunudiye, Cumhuriye, Akarbaşı, bunların hepsini topladığınız zaman emek etmiyor.
Öyle kale falan yok.
O zaman tek tek oyları alıyoruz.
Evet. Bizim özellikle de solcu arkadaşlar bunu görmeli. Yani öyle zannediyorlar onlar. Şimdi öyle değil.
Kazım Kurt'un işi kolay değil. <laughs>
Yani biz burada Emek'te kapı kapı, ev ev çalışarak alıyoruz bu oyu. 71 evlerde ev ev çalışarak, dükkan dükkan çalışarak alıyoruz. İnsanlara dokunarak alıyoruz. İş yaptığımız için alıyoruz. Yani biz 10 yıl boyunca buralara iş yaptık. Buralara hizmet getirdik. Eşitlik getirdik, adalet getirdik. Burada şimdi Emek Mahallesi'nde bizim 650 çocuğa kurs veriyoruz. LGS kursu veriyoruz, üniversite kursu veriyoruz, tamamlama kursu veriyoruz. 71 evlerde 1000'e yakın kadınımıza, gencimize atölye çalışması yaptırıyoruz.
Bunlardan belki kamuoyunun haberi yok ama vatandaşın haberi var.
Bunlar hepsi iş.
Öyle görünüyor.
Kamuoyunun haberi olması şart değil. Yani ben vatandaşa hizmet ediyorum ve vatandaştan oy alıyorum. Dolayısıyla biz bu işin reklamında değiliz. O reklama vereceğimiz parayla bir iş daha yapıyoruz. Şimdi şurada basitçe bir iş yaptık.
Evet.
Bir tane fırın koyduk. 71 evlerin bütün kadınların minnet borçlu.
İmece fırını.
Evet. Evet.
Çok büyük ihtiyaç.
Niye? Çünkü lazım.
Çok büyük ihtiyaç.
Yani ekmeğin 8,5 lira olduğu bir yerde 210 gram ekmeğe 8,5 lira olduğu bir yerde o fırını oraya koyup kadının kendi işini kendisinin yapmasını sağlamak büyük bir iş.
90'lı yıllarda annem yapardı. Çamlıca'da böyle bir yer ama belediye imkanı değil. Oradaki ileri gelenler derme çatma yapmıştı.
Evet, evet.
90'lı yıllara bir dönüş de sezin dedi bundan sonra.
Şimdi Ay'a gidiyoruz, uçuyoruz, uzaya gidiyoruz filan. Bunların hepsi masal.
Hı hı.
İnsanlar yufkayı yapmak için yer arıyor. İnsanlar o yufkayı yaparken kullanan elektriğin, odunun, doğalgazın hesabını yapıyor.
Hesabını yapıyor. Orada öyle bir şey yok değil mi başkanım? Sadece hamuruyla geliyorlar.
Tabii geliyor, yapıyor. Biz bizden.
Her şey belediyeye. Fazla tutmayayım. Son iki sorum.
Estağfurullah.
Birincisi polemik olsun biraz. Siyaset.
Olsun. <laughs>
Çivi çakmadı Kazım Kurt diye rakibinizden, AK Partili rakibinizden bir eleştiri geldi.
Ha.
Bir iki cümle en azından.
Şimdi AK Partili rakibime bir şey demiyorum. Odunpazarı'nı daha geziyor. Gezecek ve görecek bizim çaktıklarımızı.
Böyle diyerek demiş oldunuz. <laughs>
Yani bizim çaktıklarımızı bilmediği için konuşuyor. Ben Odunpazarı'nda 1.700.000 metrekare yeşil alan, 8 tane halk merkezi yaptım. 27 tane kütüphane yaptım. 10 küsür tane halı saha yaptım. 16 tane kreş yaptım. Şimdi bunları bilmez, görmez, konuşur. Yani diyecek bir şeyim yok.
Kreşleri de gündeme getiren sizdiniz.
Evet.
Sayı tuttu tutmadı ama
Şimdi onlar da yapacağız diyor. Demek ki biz doğru bir kamuoyu yarattık, doğru bir şey yaptık.
doğru yerde, doğru yerde.
Cuma günü inşallah açılışını yapacağız. Yenikent'teki kapalı pazar yeri ve kültür merkezi inşaatımız son 10 yılda belediyelerin yaptığı en büyük yatırım. O arkadaş onu bir gitsin görsün, çivi nasıl çakılıyormuş bir görsün.
Sonra bir daha konuşalım diyorsunuz.
<laughs> Evet, öyle konuşuyor.
Bir de Odunpazarı denince aklımıza, sizi de zorluyor mu şu anda bilmiyorum. Solun oyların bölünmesi nedeniyle AK Parti'nin aradan sıyrılması. Şimdi İYİ Parti'nin adayı, işte DSP'nin adayı derken böyle bir kaygınız var mı?
Evet. Ben 2014'te de bütün partiler aday çıkardı. Seçim kazandım. 2019'da da bütün partiler aday çıkardı. Seçim kazandım. Sol sağ fark etmiyor. Biz halkla bir ittifak yaptık. Biz Eskişehir ittifakını yaptık. Türkiye ittifakını yaptık. Ben sağcıdan da oy alıyorum, solcudan da oy alıyorum. Ülkücüden de oy alıyorum, devrimciden de oy alıyorum. Çünkü biz somut, halka dokunan işler yaptık. O nedenle kendimizi kısıtlamıyoruz, sınırlamıyoruz. Kaldı ki o arkadaşların da ne kadar sol olduğu bence şüpheli.
Onları da bir tartışalım bir ara.
Evet. <laughs>
Bütün seçimleriniz zor geçiyor başkanım. 2014, 2019, şimdi de 24.
Evet, 19. Yani biz zor işleri severiz. Ben şuna inanıyorum. Odunpazarı halkı bizim belediyecilik stilimize alıştı. Benim üslubuma alıştı. Benim yaptığım doğru işleri sevdi. Yeniden seçecektir, ona inanıyorum.
Başkanım çok teşekkürler.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Başka bir program var.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Mikrofonu alalım, başkanı gönderelim.
Oldu. <laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere diyoruz. Rami biz kapatmak için şöyle biraz alalım.
<laughs> Evet, evet. Merhaba.
Başkanı arkada çok bekleyen var. Fazla beklettik onun için. Odunpazarı Belediyesi'nin 71 evlerdeki iftar çadırındaydık. Burada bir iftar sevinci yaşandı. Bu çadır burada her gün kuruluyor. Başka noktalarda da var. Onları yayında söylediğim için tekrar olmasın. Ardından da Belediye Başkanı Kazım Kurt'la bir kısa röportaj yaptık. Aslında daha detaylı konuşacağız ama o stüdyoda bir program olacak. Biz şimdiden seçimin nabzını, şu andaki durumu biraz almak istedik. Şimdi bugünlük aktaracaklarımız bu kadar olsun. Başka bir noktada tekrar görüşmek üzere. Bu alkışlar da bana değil, bu alkışlar da bana değil, Kazım Kurt'aydı. Yanlış anlaşılmasın, hani beni siyasete mi davet ediyorlar? Talat Başkanım, görüşürüz. CHP İl Başkanı Talat Yalaz da buradaydı. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. İyi akşamlar.